Sizden üç tane kelime ezberlemenizi isteyeceğiz. Sonra size bir de adres vereceğiz. O adresi ezberlemenizi isteyeceğiz. üç beş dakika sonra da soracağız size bu üç kelime neydi ve bu adres neydi diye. Arada bir tane de bellek testi yap, dikkat testi yapacaksınız. Bakalım onlar da nasıl çıkacak. Üç kelime hazır mı?
Peki.
Verelim.
Üç kelimemizi paylaşalım Mübeccel Hanım'la. Ben de orada nasıl konuşuyordunuz? Şimdi niye böyle sessiz kaldınız?
Sessiz. Çünkü sınav, sınava çıkmış gibi oluyor.
Ama heyecan yaptım.
Sahne ateşi.
Lütfen ışıklı sorular olsun.
Şimdi
Tamam, şimdi bana bakın lütfen. Tamamen bana dönün. Bana dönün. Ekranda çünkü kelimeler belirdi. Onları görmenizi istemediğim için. Uygun mudur hocam?
Uygundur.
Tamam. Şu anda size üç kelime söyleyeceğim. Tamam mı? Sarı, karga, nergis.
Tekrar edin bunları bizi.
Sarı karga nergis.
Bir daha tekrar.
Sarı karga nergis.
Bu üç karga, nergis, harika.
Sarı karga nergis.
Bu üç kelimeyi aklınızda tutun. üç beş dakika sonra soracağız size tekrar.
Peki. Peki. Güzel yemek yapar mısınız?
Evet.
Ha, neler yapıyorsunuz en güzel?
Her yemeği güzel yaptığımı <laughs> söylüyorlar zaten.
Yakmadığım müddetçe sıkıntı yok diyorsunuz.
Yakmazsam, unutmazsam ocakta güzel.
Kaç çocuğunuz var?
<laughs> Üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın, kız oğlan.
Üçü de oğlan.
Üçü de üç gelin gelecek size.
Ha? Evet, büyük çocuklarım gerçi, benim küçük.
Kaç yaşında evli olan var mı?
Yok, yirmi beş, yirmi iki, on beş yaşlarında çocuklarım var.
Eh yirmi beş yaklaşmış biraz.
Şimdi neyi düşündüğünü de anladık. Çocuklar ne zaman evleneceği düşünüyor, değil mi?
Tabii şimdi gelinler gelecek, onları düşünüyor. Kolay bir süreç değil. Peki.
peki adresimizi de alalım.
Peki adresimizi de alalım.
Ee, şimdi bu arada bu adresten sonra bir de size bir test yapacağız.
Teşekkür ederim.
Burada hocamız size bazı rakamlar söyleyecek ve bunları hemen e, tekrar etmenizi isteyecek. E, ama hemen adresi veriyoruz size. Gazeteciler sitesi B bir blok daire yirmi beş.
Gazeteciler sitesi B bir blok daire yirmi bir.
Bir de isim verelim ona. Hangi isim olsun?
E, Zahide Yetiş.
Bak ya.
Zahide Yetiş olsun.
Zahide yetiş.
Zahide'nin ev adresi.
Ama Zahide'nin ismi olmaz.
Zahide'yi hatırlarım ama zaten.
Daha az bildi, evet.
Diyor onu zaten biliyorsunuz.
Peki, az, az bilinen bir isim.
Evet.
Daha, Asuman Erdoğan olsun.
<laughs>
Tamam, Asuman Erdoğan.
Asuman Erdoğan, Gazeteciler Sitesi, B blok, daire yirmi beş. Bir tekrar edin bana bunu.
Gazeteciler sitesi B blok.
Önce ismi, önce ismi.
Önce isim.
Asuman Erdoğan, Gazeteciler Sitesi, B blok, daire yirmi beş.
Asuman Erdoğan. Gazeteciler sitesi B blok daire yirmi beş.
Şimdi beşini beraber söyleyin tümünü.
Hepsini birden.
Gazeteciler sitesi
İsimle
İsimle
İsimle.
başlayın.
başlayıp.
hmm, Asuman, soy ismini hatırlamıyorum.
Erdoğan,
<laughs> Ya, Asuman Erdoğan, Gazeteciler sitesi B blok daire yirmi beş.
B blok, Asuman Erdoğan, Gazeteciler Sitesi, B blok, daire yirmi beş.
Asuman Erdoğan, Gazeteciler sitesi B blok daire yirmi beş.
Şimdi kendiniz söyleyin hepsini.
Gazeteciler sitesi.
İsimle.
Önce isim.
Asuman Erdoğan.
Evet.
Gazeteciler sitesi B blok daire yirmi beş.
Harika. Bu aklınızda kalır değil mi?
İnşallah.
Harika.
İnşallah.
Harika.
Birazdan soracağız.
Peki.
Peki, nasıl bir gelin düşünüyorsunuz? <laughs>
Çok zor bir soru. Ya oğullarım nasıl isterse zaten bizim çok fazla ses.
Bak, bütün anneler hep böyle söylüyor, ondan sonra gelinim şöyle de böyle de ha, kendi aranızda konuşurken.
Sadece evimize yakışan olsun. Hani gelinden ziyade kızım olsun. Her zaman kapımı çalabilirsin. Ben onu o kadar çok rahatsız etmem ama <laughs> benim kapım her zaman çocuklarıma açık olsun istiyorum.
Ne güzel. İkinci bir annesi olsun.
Aynen öyle düşünüyorum.
Peki, biraz da bunları özellikle soruyorum ki hani o olaydan uzaklaşalım, başka
Peki.
Evet, ben öyle toparladım.
yerlere gidelim.
Bir taraftan düşünüyorum onlar acaba ne?
Rakamlarımızı da alabiliriz.
Öyle mi? Peki, hepsini birden mi yapacağız? Rakamları da mı şimdi yapacağız?
Şimdi rakamları yapacağız değil mi?
Yapalım.
Yapalım mı?
Sırayla yapalım. Evet, evet yapalım.
Peki. Şimdi tekrar bana dönün lütfen. Bu sefer kısa süreli hafızanızı alacağız. Hocam doğru mu söylüyorum?
Doğru.
Şöyle yaparsak size.
Dikkat veya kısa süre, çok kısa süreli hafıza veya dikkat dediğimiz işlev bu.
Peki. Ben size okuyacağım. Hemen ardımdan tekrar etmenizi isteyeceğim.
Hı?
Hemen ardımdan. Tamam. Hazır mısınız?
Hı hı.
dokuz, dört, iki.
dokuz dört iki.
Peki. Harikasınız. İkinci kısma bu sefer dörtlü bir gruba geçeceğiz. Hazırsınız.
Hı hı.
beş, dokuz, iki, yedi.
beş dokuz iki yedi.
Harikasınız. Dörtlüyü de bildiniz. Şimdi beş sayıya geçeceğiz. sekiz, üç, iki, altı, dokuz.
sekiz üç altı iki dokuz.
Sıralama farklı olmakla beraber.
Aksama var, evet.
Peki altılı gruba geçelim lütfen. Hazırsınız. yedi, bir, dört, dokuz, iki, beş.
yedi. <laughs> Toparlayamadım.
Koptu. Bir daha söyleyelim ama yavaş. yedi, bir, dört, dokuz, iki, beş.
yedi iki dokuz bir beş.
Koptu. Demek ki altılıyı yapamıyor. Demek ki beş. beşte aksamaya başladı. Mübeccel Hanım olsa olsa otuz beş kırk arasıdır.
kırk dört.
kırk dört. kırk dört.
Teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Çok sevindim.
O zaten biraz moral vermek içindi.
<laughs> Bunu, bunu söylemeyecektiniz hocam ya.
<laughs> altmış beş. Canım yok, şaka yapıyorum zaten.
<laughs> Yok, işin
Hiç önemli değil.
Sabah şakası.
latifesi. Evet.
Şimdi kırk dört yaşında bir insan için bu daralmış bir dikkat kapasitesi. Şimdi Mübeccel Hanım'dan bizim beklentimiz en az altı ila yedi sayıyı tekrarlayabilmesi olurdu. Şimdi beşinci sayıdan itibaren biraz aksamaya başladı. Beşli dizinde çok net geldi.
Ve çok net aksadı. Yani oraya kadar çok hızlı, çok güzel geliyordu. Bir anda yok oldu.
Beşten itibaren baktık ki bir tanesinin yeri değişti.
Evet.
Altı hiç yapamadı.
Yani beş civarında ki Mübeccel Hanım'ın yaşlarında yedi ila sekiz civarında olmasını beklerdik sayı dizinin. Bu neyi gösteriyor bize? Dikkat genişliği biraz azalmış durumda. Bu da neyi gösteriyor? Eş zamanlı birkaç bilgiyi bir arada tutmakta zorlanacaktır. O yüzden yemeği koyduktan sonra namaz kılarken bir taraftan kaçıncı rekattayım, hangi duayı okuyordum, bir taraftan da bu oğlan acaba nişanlanır mı falan derken
Onu da unutuyorum zaten hocam. Neredeydim? Yanlış mı yaptım? <laughs> Geri dön.
Peki o zaman şöyle.
bir tanesi kaçıyor. Neydi bu üç kelime, hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum.
Hiç mi?
Sorduğumuzu hatırlıyor musun?
Yani üç tane kelime vardı. Onları hatırlıyor musunuz?
Yok, hayır, hatırlamıyorum. Sadece gazeteciler sitesi kaldı.
Bir dakika, biz sizi duyamıyoruz.
Hı.
Çok özür diliyorum. Hemen.
Hı.
Biz de mikrofon unuttuk, iyi mi? <laughs> Biz duyuyoruz, herkes duyuyor
Konu
Adresi birazcık
zannediyoruz.
unutkanlık ya, onun için.
hani gazeteciler sitesi, hani gazeteden orası çağrışım yaptığı için.
Hangi bloktu gazeteciler sitesi?
A blok mu B blok mu?
B.
B bloktu. Kaç numara?
O da yirmi beş
Ha?
yirmi beş.
numara.
Süper.
beş numara.
İsim?
İsim neydi?
Asuman ama soy ismini hatırlamıyorum.
Soy ismi halbuki tanıdık bir isim.
Çok çok tanıdık bir isim.
Kar- Karol isim yok. <laughs> Yok, hatırlamıyorum.
Yeni Doğan mı, Erdoğan mı, Gürdoğan mı, öyle bir şeydi. Asuman, Yeni Doğan mı, Erdoğan mı, Gürdoğan mı?
Hiç hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyorsunuz. Bir tanesini hiç kaydedemiyor.
Bu kayda girme.
Evet. O üç kelimeden hatırladıklarınız yok mu?
Renk sarı vardı,
Başlangıçta renk vardı bir tane. Sarı.
Ha?
hatırladım.
Bir tane evet. Çiçek vardı.
Nergis mi?
Nergis vardı. Bir tane de kuş vardı.
Kanarya mı?
Kanarya mı, kartal mı, karga mı?
Karga.
Kargaydı.
Ha.
Evet.
Şimdi bakın, bu çok tipik bir dikkate bağlı unutkanlık. Şimdi bu da bir unutkanlık çünkü sorduğunuz zaman hatırlamıyorum dedi. Üç tane kelimeyi söyleyin dediniz. Hiç yok. Sonra biraz zorlayınca bir tane renk vardı. Acaba sarı mıydı? Kendisi çıkarttı. Sonra seçenek vermeye başladık. Ee, kuşu bildi. Kendiliğinden yine e, nergisi çıkardı. Yani kaydettiğini fark ediyorsunuz ama o bilgiye ulaşmakta zorluk çekiyor. Onun için ilk önce söylediği şey unutkanlık. Ve şekilsel olarak unutkanlık tabii. Ama altında yatan kaydetmedeki zorluk veya ulaşmadaki zorluk.
Şunun ayrımı ne? Bizimle beraber bu testi evde yapan izleyicilerimiz için, ben siz söylediğiniz halde hala hatırlamadım diyenler için bir şey söyleyin lütfen. Bir de evet siz söyleyince ben de çıkarttım diyen izleyicilerimiz için. Hangisi dikkatsizlik, hangisi unutkanlık?
Eğer e, siz söyleyince de ben hatırlamadım diyenler varsa onları görmemiz lazım.
Hmm.
E, bir sorun olabilir gerçekten kaydetmedilerse. Ama ha doğru, şimdi ben de hatırladım. Bir tanesi Nergis'ti, bir tanesi sarıydı, bir tanesi kargaydı diyenler rahat olabilirler. Büyük ölçüde.
Bir şey soracağım. Şimdi Mübeccel Hanım'a siz adresi verdiğinizde, Asuman Erdoğan dediğinizde, o daha o verdiğiniz anda bile Erdoğan'ın kayda girmediğini aslında ben gördüm. Yani siz de görmüşsünüzdür. Çünkü hep Asuman'ı tekrar ederken Asuman'ı söylüyordu, Erdoğan'ı bir türlü söylemiyordu. Bazen bir şey kayda girmiyor beyinde. Neden olabilir?
Burada tabii herhalde heyecanla da ilgili olabilir ama.
Yok yok ama hani normalde mi çocukluktan beri böyle şeyim var zaten.
Hı hı, hı hı. Evet, orada da bazı şeyleri kayda alıyorsunuz, belki bir kısmını almıyorsunuz.
Hı. Evet.
Belki dikkatle ilgili bahsetmek gereken şöyle bir şey olabilir. Ee, şimdi pek çok uyaran var şu an hepimiz, mesela ben kendimden örnek vereyim. Pek çok uyaran alıyoruz bütün gün, tüm gün e, gözümüzle bir şeyler görüyoruz, kulağımızla duyuyoruz. Bazen hatta e, tadıyoruz ya da dokunuyoruz. Bunun yanında bir de iç uyaranlar var. Örneğin şu an karnımızda nasıl hissediyoruz ya da vücudumuzda nasıl hissediyoruz. Bunun dışında bizim zihinsel olarak beynimizde de farklı düşünceler geçiyor. Örneğin evde şu an ne yapıyorlar, çocuklarımız ne durumda, herhangi bir yemek kaldı mı ocakta, unuttum mu acaba diye bir yandan düşünüyoruz. Bütün bu uyaranların hepsi beynimize geliyor ve onların bir kısmı bizim dikkati aslında bir filtre gibi görebiliriz. O filtreden bir kısmını geçirmek. Örneğin ben şimdi sizinle konuşurken o filtreden sadece konuştuğumu, hangi kelimeleri arka arkaya sıralayacağımı, hangi cümleleri söyleyeceğimi e, düşünüyorum. O filtreden geçirdiğim kısmı bu. Oysa aynı anda hem kameraları hem ışıkları hem bir yandan çevremdeki insanları hepsini birden aynı anda o filtreden geçirirsem o zaman kafam karışır. Tam da dikkat dağınıklığı dediğimiz şey bu işte aslında. Aynı anda pek çok şeyi yapmak, aynı anda pek çok şeyi düşünmek, pek çok uyaranı aynı anda almak dikkat dağınıklığına yol açar. Çünkü beynimizin belli bir kapasitesi var. E, iki ya da üçten fazla uyaranı aynı anda ve dikkatimizi veremiyoruz. Örneğin bu hanımda da olduğu gibi aslında hani e, bazen unutkanlık e, dediğimiz şey aslında dikkat dağınıklığıdır.
Üç kelimeyi hatırlıyor musun Beyza? Üç kelimeyi. Yani üç tane kelime vardı.
Yok hangisini ipucu istiyorum.
İpucu veriliyor arkadan.
Hani adres
A- adresi istemiyorum. Üç tane, hayır, üç,
Yok.
istemiyorsunuz, sayıları da istemiyorsunuz.
üç tane kelime istiyorum.
Hayır.
Sarı.
Arkadan ipucu veriliyor.
Evet.
Bak Mü- Mübeccel Hanım.
Renkle başlayalım.
Sarı dedi, doğru.
Ha, sarı.
İpucu istiyorum.
Çiçek vardı.
Nergis.
Nergis. Bir tane de kuş vardı.
Kargaydı.
Süper.
Evet. Daha kısa süreli ve hemen cevaplar geldi.
Yani
Evet.
Şimdi.
Evet. Çünkü daha iyi yerleştirdi. Bir de şu var tabii, biz mesela adresi beş maddelik bir adresti bu. Hatta altı maddelik diyelim. Asuman Erdoğan Gazeteciler Sitesi B Blok yirmi beş. Şimdi dikkat ederseniz sayı dizisi, daha doğrusu dikkat genişliği Becer Hanım'ın dört beş civarındaydı. Şimdi onu açmaya başlayınca bir tanesini atabilir. Onun için Asuman'ın Erdoğan kısmında bir tanesinde zorlanabilir.
Erdoğan olduğunu.
O da daha geç geldiği için onu atmış olabilir.
Peki böyle alıştırmalar yapa yapa beynimizi geliştirmemiz mümkün mü?
Evet yani.
Mümkün. Tabii ne kadar çok dikkatini geliştirmeye uğraşırsa o kadar iyi olur ama
Mümkün.
Bir şey soracağım. Günlük yaşamı için hocam.
Ne yapabilirim?
Ee, günlük yaşamında evet, çünkü sorusu o olacak. Yani evet.
Yani evet, ben onu istiyorum zaten.
Değil mi?
Yani
Tabii tabii.
Günlük
nasıl
bana bir şeyler yapın.
yaşamda pratik bir iki e, söyleyebileceğiniz bir şey sizin de olabilir Eylem Hanım, sizin de Murat Hocam.
çözebilirim bunu? Beyin jimnastiği ne yapabilirim?
Mesela ben dedim ki yemek koyduğunuz zaman bir de saat kurun. beş dakika sonra çalsın. Diyor ki ben giderken zaten geri geleceğimi varsayıyorum. Onun için saati de ihmal ederim diyor. Tabii beyni beş altı işlevle bir arada doldurursanız bunlardan birkaç tanesini beyin kaybedebilir. Çünkü bu bizim kısa çalış süreli bellek, çalışma belleği dediğimiz şey. O an yapmak istediğiniz bilgileri tutar orada. Aynı bir bilgisayarın ön belleği gibi.
İşiniz bitince de atar. Veya bir telefon numarasını çevireceğinizi düşünün.
Yok, bilmiyorum zaten hiçbir numarayı.
Ezberlersiniz. Bir dakika sonra hiçbir fikriniz yoktur.
Sadece eşimin numarasını ezbere biliyorum.
Çok kısa süreli bellek dediğimiz şey bu. Şimdi burada boşaltır beyin zaman içinde.
Tekrar tekrar.
Eğer altı tane bilgi eş zamanlıysa işte Hasan ne yapacak, Mübeccel evlenecek mi, yemek nerede, namaz suresi hangisiydi? Beyin kendine göre kaçıncı rekattaydım, bir tanesini atacaktır.
Üçüncü rekatta kaldım.
Onun için eş zamanlı çok şey düşünmemeye gayret edin.
Düşünmüyoruz. Gayret ediyoruz.
Kendinize bir akıl defteri tutabilirsiniz. Yapmanız gereken mesela bu Düzce'den hanım için de önemli.
Evet, ha, o güzel bir fikir.
İşte sabah bugün ne yapacağım? Öğleden sonra çocukları alacağım. Ve zaman zaman kontrol etmek şeklinde.
Akıl defteri fikri çok güzel.
Hocam bir de şöyle bir benim olayım oldu. Yine yirmi üç yirmi beş, yirmi beş yaşlarımdayım. Tabii ikinci çocuğumu dünyaya getirdiğimde akşam yattım, uyuyorum. Gece çocuk sesine uyandım. Kalktım, evde dolaştım, bulamadım çocuğu.
Çocuğu bulamadınız.
Çocuğu.
Yabancı bir evdeyim ama.
Almanya'da mıydınız, burada mıydınız? Burada.
Burada, burada. Yabancı bir evde olduğumu düşünüyorum. Sonra eşimi uyandırdım. Neyse kalk kalk dedim. Bir çocuk ağlıyor, annesi de bakmıyor çocuğa dedim. Eşim inanılmaz korkmuş böyle. Ay ne oldu diye bayağı.
O anne sensin.
Adamcağız tabii panik, panik olmuştur.
Çocuk hemen ben çocuk dualar okuyor. Kendine gel falan işte. Çocuk ağlıyor, Aykut ağlıyor, kalk diye.
Evet. Şimdi bu da aslında çok eskiden beri olduğunu ve yapısal olduğunu söylüyor. Çünkü hepimizin beyinleri biraz farklı farklı çalışır. Bazen sorarsınız, ben ilkokuldan beri çok zor öğrenirim derler.
Evet, evet aynen.
Bu öyle gelişmiş bir beyindir. Mesela hepimiz yüz metreyi hızlı koşamayız. Kimimiz daha yavaş, kimimiz daha hızlı koşarız. Onun için tüm hafızaların da benzer çalışması zaten söz konusu değildir. Eğer eskiden böyle böyle gidiyorsa biz çok panik olmayız. Ama eskiden böyle değildim, değişmeye başladım, o bizim için daha önemli bir sinyal oluşturur.
Ben sadece hani yaşım ilerledikçe bu ileri boyutlara gelir de hani hiçbir şey hatırlamaz durumuna gelirim diye. O zaman beyin jimnastiği yeterli.
Evet, evet.
Bir de ben çok şey zaten yarışma programlarını da çok izlerim. Hani zeka yarışmalarını. Onlardan beyin antrenmanı yaptığımı düşünüyorum.
Beyninizi aktif tutmanız her zaman yararlı. Hem pratik yararları var.